Hırsız var diye bağırabilirsiniz ama benden size tavsiye, bağırmayın. Ben rahat söylüyorum ama siz söylemeyin. Birileri alınabilir ve başınız belaya girebilir. Ama yaşanan tam da bu. Tam da bir soygun düzeni, tam da bir hırsızlık var ve bir hırsız var. Bir hırsızlık çetesi ülkeyi yönetiyor. Vergiler eliyle sizleri soyuyor. O topladıkları vergileri kendi aralarında üleşiyorlar. Büyük pay elbette ki patrona gidiyor. Vergi adı altında yaşanan hırsızlığın en önemli göstergelerinden, en önemli çeşitlerinden birisi Ö T V. Gerçekten astronomik bir zam geldi. Bazıları dört kat arttı, bazıları on iki kat arttı. Verginin on iki kat arttığı bir ülke olabilir mi ya? Böyle bir şey düşünülebilir mi? Şimdi bugün size bir hesap çıkaracağım. Fabrikadan çıkış fiyatı bir buçuk milyon lira olan otomobili siz almak istediğinizde ödemeniz gereken miktar beş nokta sekiz milyon lira. Eskiden ne diyorduk? Herkes bir otomobil kendisine alırken bir otomobil de devlete alıyor. Şimdi bir otomobil kendisine alan iki otomobil devlete alıyor. Otomobilin fiyatı bir buçuk milyon lira. Ödeyeceğiniz Ö T V üç nokta üç milyon lira. Sadece Ö T V bile otomobil fiyatından daha fazla. K D V'de yaklaşık bir milyon, onu da koyduğunuzda T R T bandrolleri ıvırıydı zıvırıydı derken bir buçuk milyon liralık bir otomobil için beş nokta sekiz milyon lira ödemek zorunda kalacaksınız. Bu hırsızlık değil de nedir? Bu soygun değil de nedir?